Yepyeni bir Clash Royale videosundan hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün bu saçma sapan görmüş olduğunuz desteğiyle e, kupa maçı gireceğiz. Pek de ihtimal vermediğim, hiç kazanma şansı yüzde on bile olmayan bir deste ama bakalım. İnşallah gerçekten Mega Prens falan oynamıyordur. Yoksa zaten direkt maçı salalım yani. Maşallah. İşte gerçek oyuncu. Tam şöyle atsak daha iyi ya. Bir de o mu var? Vay be. Oradan sakın zıplama. Gördüğünüz gibi arkadaşlar her karta söz geçirebiliyorum. Ya hadi ya. Kritikti yalnız. <clears throat> Zehirli de var topa karşı. Oyun demek ki bu desteği bile oynasan böyle seçip anti atıyor yani. Ya da bize mi öyle geliyor acaba, ne bileyim. Şöyle. Üfürükçüyü öldürdük. Ya Mega'yı Mega'yı ilk defa şu kadar, bir de kendi kullandığım kartta bile ilk defa şu kadar bilendim ya.
Yemin ediyorum çaresizlik ya. Şöyle atayım ama gene zehri her türlü atacak ya. Hadi hadi abi, hadi. Boş ver. Uy. <laughs> Ciddi mi ya? Ne maçtı ama. Vay be. Var ya adamdan şu an acayip küfür yiyoruz net. Ulan vay be. Gelelim abi bir maç daha. Belki gene kazanırız. Bir kere oldu sonuçta artık. Bu dokuz level, level gerçi. Bunu önden yollayınca hiçbir şey... Arkadan da yollasak bir şey yaramıyor ya. Şöyle bir fıçı döndürelim. Buz golemi varana kadar biz ikinci fıçıyı çeviririz. Wow. Hmm. Okları dönmüş müdür? Çok mümkün değil ama. Şöyle hasar verebildiğimiz <laughs> kadar verelim. Valla ne yalan söyleyeyim. Desteği sevdim. Hani tabii ben demiyorum gidin kupa maçında bu desteğiyle oynayın diye. Tamamen saçmalık ama güzel yani. Yapma be. Cidden o da mı var?
Buna bu çok zor arkadaşlar ya. Gerçi yeni, yenildiysem de bu maçı atarım aslında. Sonuçta tamamen acayip bir troll destesi oynuyoruz. Oho, sen de cıv-, cıvkını çıkardın hocam yani. Alev topu, oklar falan. Yapma bize böyle. Balon öldüğü gün bayram yaparız. Bir şeyler atasım vardı, adamın okları var ya. Yani yapacak bir şey yok abi. Şuna oklarını harcar mısın? O kadar salak değilsindir ama. Yok. Harcadı lan. Alev topunu da kaçırtacağım şimdi arkadaşlar. İzleyin. Alev topunu da tutturamayacak. Tutturdu. Tahmin etti, arkaya doğru açacağım ya. Ah be. Bayağı umutlanmıştım. Yok abi, bu kadar da aptal olma ya. Böyle salak salak önlemlere de ihtiyaç mı? Oho, ne yapayım abi, daha yapayım baksana. Oha. Yani tamam, ben bundan sonra yenilmeye razıyım. Balon nasıl görmedi bu arada onu? Neyse arkadaşlar, deste tamamen troll ya. Bununla mümkün, zaten mümkün değil de. Bence gene bir, bunda bir kale almak da iyidir ha. Vay be. Ya bu deste aslında bir şey böyle, e, daha iyi bir şey mesela ekleyemez biz de. Küçük kartların levelleri düşük ya. Öyle olmasa. Bir de şuna mesela şöyle mini Pekka gibi bir şey eklesek gerçek böyle deste gibi oturur mu acaba? Şunun yerine şöyle mesela iki nokta bir oldu. Deneyelim abi, bunu da deneyelim. Başla. Evet, Valkürlü falan karşımıza güzel bir deste geldi. Oyun da hiç yardımcı olmuyor ki arkadaş ya. Ay, gene Mega Şövalye. Şuradan salayım. Bilerek bu tarafa atıyorum. Bunda da zehir tarzı bir şey varsa yormasın beni hiç.
Ya ben kızıyorum ama şaka maka savunuyorum bak Mega Şövalye ya. Ya ama öncekinde zehir vardı, o yüzden kızıyordum. Bakalım bunda ne var? Ha bak bunda da Valkür var mesela. Oy ne yaptın lan? Kardeşim sen böyle bir insan değilsin lan, kendine gel. Topa vurdurtmam. Ya mecbur vurduracağım da en azından sadece Valkür vursun. Vallahi gene iyi savunduk ya. O üçlü minyonu falan atacak ama daha iyisi var adamda. Gerçi daha çok hasar yedi ama. Şöyle seni biraz böyle çekebiliyor muyuz? Çekeriz gerçi, niye çekemeyiz? Bu taraftan hasar yedik ya. Hadi gel böyle biraz daha. Gel naz yapma. Aynen. Güzel güzel. Bakın arkadaşlar buz golemi on iki level. Bu arada hani bakın bu, bu deste max olsa gene birkaç el daha alırdım ama. Ay Valkür artı elit barbar yaparsa bittik. Vallahi bittik. Yapacak hiçbir şeyimiz yok. Bu iskele çıkartmasına. Abi şunu nasıl lan bu? Vallahi hasar masar da veriyoruz ha bir şekilde. Bunu da mı yeniyoruz arkadaşlar, ne diyorsunuz? Bir şey değil mi? Ben buradan bu maçı vermem. Vallahi vermem. Geldi geldi. Geldi. <laughs> Lan. Şöyle atalım da. İşte bak öyle atmanın faydaları. Ya şöyle. İkinci kaleye gidiyorum arkadaşlar. Tutmayın beni. Ulan Valkür ne ara aklına geldi be adam. Onu da tutayım da tutabileceğimi anlasın, artistliği görün. Evet. Of. Ne diyorsunuz? İyi değil miydi? Güzel maç değil miydi? Vay be. Ulan bunu seri haline getirmek lazım ha. Bu arada sezon bitimine yirmi üç gün kalmış. Kupa kasmaya aslında başlasak şu an altı bin beş yüz altı bin altı yüz yapılır.
Bu arada arkadaşlar size şöyle bir şey yorumlatacağım. Bakın şöyle bir üç bir destesi mi oynayayım? Gördüğünüz deste şu mu oynayayım yoksa şuradan iksire göre, enderliğe göre, e, seviyeye göre diyelim. Okçu kraliçe neyin yerine, şunun yerine. Yoksa bu desteği mi? Bu destenin olayı şu. Son bir dakikaya gelene kadar kale vermezseniz, çok hasar yemezseniz son bir dakika çatır çatır çalışıyor. Ama yerseniz naneyi yiyorsunuz. Olay bu yani. Veya tekrar eski mega desteme mi döneyim bilmiyorum. Bunu size bırakıyorum. İsterseniz böyle videoların devamını çekeriz bu arada. Bence bu e, bir nokta sekiz ve iki nokta bir destesiyle oynamak gayet güzeldi. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. E, beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.